Beşiktaş, Trendyol Süper Lig'in on birinci haftasında konuk ettiği Fenerbahçe'ye üç ila iki mağlup oldu. Siyah beyazlılar, iki ila sıfır öne geçtiği maçta sahadan yenilgiyle ayrılırken teknik direktör Sergen Yalçın, yirmi sekiz dakikada kırmızı kartla oyundan ihraç edildi. Yalçın'ın yardımcı antrenörü Murat Kaytaz, karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulundu. İşte Kaytaz'ın sözleri, koruma İ Ç G Ü D Ü S Ü ve panik, biz hafta boyunca planladığımız, taktik antrenmanlarda uyguladığımız, Sergen Yalçın'ın istediği oyunu uygulamaya çalıştık. Baskılı bir oyun planlamıştık. yirmi beş dakikada iyi yaptık. iki ila sıfır skoru bulduk. Hocamız derbi maç atmosferini çok iyi anlattı oyunculara. Kartlara çok dikkat etmemiz gerektiğini söyledi. yirmi beş dakika planlarımız tuttu. Kırmızı karttan bir önce Rafa Silva'ya yapılan hareket var. Belki VAR'dan kırmızı olabilecek bir pozisyon. iki ila sıfır olunca oyuncularımızda bir telaş var, panik var. Geldiğimizden beri bunu kırmaya çalışıyoruz. Gol atınca bile koruma içgüdüsüyle panik yapabiliyorlar. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'ın hakem Ali Yılmaz'a itirazlarda bulunduğu an. Planımız tuttu, Fenerbahçe'nin Dinamo Zagreb maçını iyi analiz ettik. İkinci bölgede bekleyen takımlara karşı büyük sıkıntı yaşıyorlar. İkinci yarı bunu planladık, bu da tuttu, hakem tepkisi, bir şeyleri düzeltmeye çalışıyoruz. Taraftarımıza da teşekkürler. Elimizden geldiğinden fazlasını yapıyoruz. Ancak biraz hakem arkadaşlar da biraz daha dikkatli olmalı. Sergen Hoca'yı oyundan attılar. Doğru karar, sahaya girdiği için. Tedesco da sahaya girdi. Atmadılar. Bunu anlamakta zorlanıyoruz. Oyuncularımıza teşekkürler. Düzelteceğiz inşallah.